Ben bu karantina serilerini geçen yıl o kadar çok arıyordum ki ne? Bulamamıştım hatta. Çıkmamıştı.
14 yaşında evlenip 15 yaşında çocuk sahibi olmuş. Vefatına kadar hep ben okumak isterdim. Öğretmen olacaktım ama beni evlendirdiler diye hayıflanır dururdu. Hatta sınıfının birincisi, ilkokulu birincilikle bitirdiğini söylerdi. Ben ortaokula devam edip öğretmen olacaktım ama beni erken yaşta evlendirdiler der hayıflanırdı. Bu vesileyle onun da bir hayalini gerçekleştirmek amacıyla burada böyle bir kütüphane açılışı, gençlere bir onların da bir okuma hayalini gerçekleşmesine katkıda bulunması açısından böyle bir çabaya girdik. Çağdaş Yaşam Derneği de ön ayak oldu. Aydın Germencik'te böyle bir ihtiyacın olduğunu belirtip burasının bu şekilde düzenlenmesi sağlandı. Valla çok gurur duydum. Çok ailem adına çok mutlu oldum. Onun bir anısını canlandırmak, onun adının geçmesi çok hoş, çok mutlu edici bir şey. Kendi adıma tabii, ailem adına da aynı zamanda.
Böyle ulvi, kutsal, yani şu anda ülkemizin en çok ihtiyaç duyulan eğitime dair bir açılışının olması ve bunun da daha önce burada hizmete açtığımız binanın içinde toplumun her kesiminin faydalandığı bir birimde olması, bunun daha ulaşılabilir olmasını ve amacına nail olmasını sağlayacaktır. Ben önce huzurlarınızda kıymetli Bahadır Bey'in annesine rahmet diliyorum. Allah hayırlarını kabul etsin diyorum. Onun adında biz Germencik'te gurur duyacağız. Ve burayı seçmiş olmadan çok da mutluyum. Çok da gurur duyuyoruz. Teşekkür ederim ben sizin nezdinizde. Deniz abi, şöyle.
Ergör ailesi Germencik'te böyle bir hayal kurmamıştı. Ama hayalleri kütüphaneydi. O kütüphane Germencik'le buluştu. Çünkü Germencik bunu demek ki hak etti.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bunun yanında Aydın Şubesi olarak da Kerimen Yılmaz Hanım'ın emekleri çok büyük. Büyük burada emek sarf etti. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Değişik.
Hayri ben gidiyorum.